Of of.
Ne oldu sana?
Canım sıkılıyor lo İlhan.
Niye?
Borcum var la İlhan.
Ne kadar?
Çok la İlhan.
Bir deftere yaz bakalım, çok mu?
Verecek misin?
He.
Allah senden razı olsun. Baba adamsan, eli öpülecek birisin. Hele bir defter ver lo. O defter. Allah senden razı olsun. İlhan baba, sen cansın. Bak hepsini yazıyorum ha. La var ya, sen hakikaten baba bir adamsın. Oduncuya 10 milyar. Uncu 30 milyar.
Tamam. Tamam.
Mayacı 40 milyar. Yok, 40 değil geldi, vermişsin 4 milyar. Ev kirası 1,5 milyar. Ondan sonra çekirdek almıştık.
Tamam.
50 milyon. Ondan sonra manav 250 milyon. Ondan sonra market torsil falan almıştık bilirsen. O da 500 milyon. Arkadaşta elde almıştım 5 milyar. Dayımda 10 milyar almıştım. Ondan sonra aşağıdaki kuyumcuda 8 milyar.
Altın almıştın.
Altın almıştım. Sen orada çalışıyordu ya. Ondan sonra berberde 10 sefer tıraş oldum. Babayda parasını vermemişim. 10 seferimiz 500 milyon idi bence. He.
500 milyon.
He. Ondan sonra bir arkadaş da 2 milyar almıştım. Başka? Hepsini terlik parası da almıştım borca, hatırlıysan. O da 50 milyon.
Tütün aldı 45 milyon.
Tütün almıştım 45 milyon, seninle beraberdik. Başka?
500 milyona bir masa almıştın.
Masa da almıştım. Yemek masası, sen de vardı yanında. Tamamdır İlhan dayıcı. Hepsini yazdım. Allah senden razı olsun. İlhan, la sen hakikaten baba bir adamsın. Ala baba var. Ki gezdim ya.
Sedo çok borcu var ya.
He, verecek misin?
Yok, vermeyeceğim. Allah yardım etsin.
E sen niye böyle bu kadar yazdırdın? Ben de nasıl sevindim bir tanesi benim borcumu verecek diye. Bir daha senin yanına da gelmiyor. Bir de baba diye gelmişiz yanına. Tamam.